B B C'nin B B C'nin muhabiri ne anlatıyor arkadaşlar? Bakın bunları bunları bizim bunları bizim deşifre etmemiz lazım. Bizim bunları artık konuşmamız lazım. Herkesin maskesi düştü. Artık yemeyirik öyle e, yalandan gülmeleri. Arkadaş ne diyor? Selin Girit. Selin Girit kim arkadaşlar? B B C'nin B B C'nin o B B C'nin B B C derler ya, aynen öyle bir şey. B B C'nin Türkiye muhabiri. Ne diyor? Duran adam değil, durduran adam olalım. Bak şimdi bir duran adam eylemi yaptılar. Baktılar bu yemedi. O zaman gaza basalım. Duran adam değil, durduran adam olalım. Altı ay tüketmeyelim. Ekonomiyi batıralım. Bunu kim söylüyor biliyor musun? Selin Girit. B B C Türkiye muhabiri. Bu karı ajan, ajan değil de nedir? Ha? Bunun için memleket sevdası nerededir? Bunun ulusalcılığı nerededir arkadaş? Ha? Selin Girit. Altı ay tüketmeyelim, ekonomiyi yerle bir edelim, batıralım diye Twitter atıyor. E Melih Gökçek de bu karı için ajandır diye de ortalık birbirine karışıyor. Arkadaş B B C bu ülkeden sekiz saat dokuz saat canlı yayın yaptı. Aynı tarihlerde Londra'da G sekiz zirvesi vardı. G sekiz zirvesinde polisin neler yaptığını tabii birçok birçoğumuz göremedik. Niye göremedik onu? Çünkü hiçbir kanal vermedi onu. G sekiz zirvesinde olanı bu B B C niye görmedi? Yunanistan'da meclisi işgal etti insanlar ekonomik krize tepki için. Ve polis onlara taşla şeyle lan saldırdı. Niye onları ekranlarına taşımadı? Niye yüz milyon avro para gönderdiniz şeye e, Yunanistan'a toparlamak için bu olaylar bitsin diye? Arkadaş, Müslümanın Müslümandan başka dostu yoktur. Altını çiziyorum. Müslümanın Müslümandan başka dostu yoktur. Bu dost görünümlü çakallar bizim nefes almamamız için uğraşıyorlar. İşte Türkiye'deki elleri ayakları da bunlar. Bu Tunceli Milletvekili Hüseyin Aygün gibi adamlar. Bu Halk T V gibi televizyonlar. Bu artı bir kanalları gibi kanallar. Uğur Dündar gibi, Can Dündar gibi adamlar. Mehmet Ali Alabora gibi adamlar bu ülkede onların piyonlarıdır. Ve şu anda aktör olarak oradalar. Eyleme katılanları söyleyeyim size. Bak Türkiye'yi ne oldu? Kurtardı mılar?
Kurtardılar Türkiye'yi değil mi? Çok böyle hızlı gidiyorum ama affınıza da sığınıyorum. Kimdir? Hemen size söyleyeyim. Özgün Amal. İlk gün Özgün Amal Gezi, e, Gezi Parkı'ndaydı. Eyleme destek için arkadaşlarından oraya geldiler. Neyse. Şimdi nerede Özgün Amal? Bodrum sahillerinde tatil yapıyor. Ne oldu? Kurtardınız mı? Bu kadar mı direnebildiniz? Özgün Amal. Devam ediyorum. Sosyetik güzel Derin Mermerci. Derin Mermerci ilk anlarda ilk anlarda Taksim Gezi Parkı'nda ağzını yüzünü kapatıp fotoğraf çekip iste Instagram'a atanlar, Twitter'dan paylaşanlar. Şimdi nerede biliyor musun? Sevgilisi Cem Aydın'la birlikte tatilde. Resimleri önümde. Şu anda tatildeler. Yatın teknenin içinde tatil yapıyorlar. Muhteşem Yüzyıl dizisinin Mahi Devranı Nur Fettahoğlu. İlk gün Gezi Eylem Parkı'ndan, Gezi Parkı'ndan açıklamalar yapan, dünyaya bilgiler veren çok değerli sanatçı arkadaşımız şu anda tatilde, resimleri önümde. Türkiye'yi Eurovision'da temsil eden ve hiç kimse tanımadığını, T R T kaldırdı bir yerlere getirdiğini Can Bonomo. Taksim'deki Gezi Eylem, Gezi Parkı'nda boy boy fotoğraflar yayınladılar Instagram'larda. Ş- Nasıl? Can Bonomo'dan ne türkü deyip neyse müziğine saygı duyarım. Aklım ermez müziğine. Şimdi nerede Can Bonomo beyefendi? Ee, Can Bonomo beyefendi şu anda Bodrum'da tatilde. Gelelim Karadayı dizisine, Karadayı karakterine can veren Kenan İmirzalıoğlu. Kenan İmirzalıoğlu nerede? Yeni sevgilisiyle beraber tekneden poz veriyor bize. Ulan ne oldu? Kurtardınız mı devleti? Ha? Neresiniz? Niye gittiniz tatile? Bak arkadaşlarınız halen daha duran adam eylemi yapıyor. Yoksa siz de yüzen adam eylemi mi yapıyorsunuz? Yeter. Bu ülkenin insanların sizin gibi belli bir elit zümreden çektiği yeter. Bu milletin yakasından düşün demeyeceğim size. Bu milletin sırtından düşün artık. Herkes kendi işini yapsın. Herkes kendi işini yapsın.